Hı hı.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım <laughs> P0gP. Bugün yanımda kim var?
Tolga. Ben. Merhabalar efendim.
Sanki hayatımda ilk kez bir videoda çıkıyordu.
Allah.
<laughs> Evet arkadaşlar. 15. deneyişimizde Uplay'in iğrenç hizmetlerinden dolayı Mr. Togo'yla sonunda tamam Mr.
Tuko deme şuna.
Togo ile mükemmel Trials'ı oynamaya başladık.
Oğlum sen oraya nasıl geçtin?
Oyun <laughs> bilmiyorum da bala geçtiğim kesin ya.
Ben oraya geçemiyorum.
Oyun çok güzel arkadaşlar. Onu bir söyleyeyim size. Aynı zamanda zor bir oyun. Zorlar benim olayım Tolga. Baba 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 Allah. Allah damn please. Allah hadi hadi yes.
Oğlum ben geçemiyorum lan bunu.
Wow. Polis falan geliyor. O kadar iyi oynadım ki.
Ne polisi? Allah. Bomba falan patladı. Ne oluyor abi bunlar? <laughs>
Tolga oradan sonrası çok zor yalnız ha.
Oraya geçebilsem. Zaten
Abi vallahi çok zor. Böyle bir abi geçemiyorum.
beni de görüyor musun bir taraftan?
Görüyorum.
Hah.
Çok
Lan lan lan.
<laughs>
<laughs> Oğlum geçilmiyor musun?
Ananı be. Oğlum yok yok, imkanı yok. Of.
Bir dakika. Tamam sakin. <laughs>
Hadi lan. Lan.
Aha geçiyor lan adam. Oha benim FPS düşüyor şu an.
Ananı ananı. Mutlu musun şom ağzı?
Bu ne abi?
Abi oyun boşuna zor bölüm değilmiş yani. Boşuna en zor bölümlerinden biri değilmiş oyun.
Oğlum bizim daha motosikletimiz yoksa hard seçmişsin galiba.
Oh. Hayır seçmedim. Random seçtim abi.
Abi bilmiyorum, ben bölümlere baktım, orada expert falan vardı. Orada
Hayır. Abi çok
<laughs> benim şu
az kaldı.
ha şurada bir FPS kasmasa benim süper olacak. Oyun grafiklerini düşürdüm.
Ha tabii.
Hadi. Hadi lan. Bura arkadan bittir abi beni.
<laughs> Sektir geliyor. <laughs> Dur abi dur.
Aha.
Nasıl ya?
<laughs>
Nasıl geçtin abi söyler misin?
Abi bilmiyorum benim. O arkadan ittiriyorsun. Öyle geçiyor.
Hayır ya gene geçti beni ya. Yeter artık ya.
Oğlum oha bölümler oha.
Oğlum bizim motosikletler bunlara elverişli değil galiba.
Öyle mi, değil mi?
<laughs> Bence değil ya.
Tamam o zaman.
Aha aha.
Çık! Yapamadım zaten. <laughs> Dur o zaman. Kolay gelsin. Hard var bir tane, diğerleri easy. Başlattım abi. Bir tane hard iyidir.
Tamamdır.
Oh. Tolga, yeneceğim bu sefer seni.
Yan bakalım ya. Göreceğiz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kayıt yapıyorum da arkadaş bütün grafikleri düşürdüm hala şey ya. Kas. Lan! <laughs> Ben crash oldum abi. Ha! <laughs> Sen nasıl iniyorsun ya? Benimki inmiyor. Benim asansör bozuldu. Hah.
Tabii asansör bozuldu ha.
Allah bozuldu.
Abi gene.
Lan şu an no.
Abi hareketlere gel. Wow! Abi ana ne be? Tövbe tövbe.
Lan! Benim motosiklet yamuk.
Aha aynen.
Vallahi yamuk.
Yalnız oradan sonrası çok zor Tolga, haberin olsun.
Dur, hard bölümü oynuyoruz zaten şu an. Bakalım.
Hayır, oradan sonrası çok zor yani.
Abi işte hard bölüm zaten. Oha lan bu ne, bu ne?
Ama yani çok zor.
Allah belanı bu ne?
Aha aha. Hayır hayır.
Oğlum bir sonraki checkpoint nerelerde?
Bir sonraki checkpoint burada da, checkpoint'e gelsen buraya geçebilecek misin sanki Tolga?
Ha geçerim abi.
Allah'ın aşkına ha, geçersin.
Siktir bu ne?
Evet işte bir saattir oraya geçmekle uğraş. Al işte ya.
<laughs> Abi bu ne?
Dur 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 dur, ben yapacağım Tolga orayı.
Böyle bölüm olmaz lan. Aa, adam yapıyor ya.
Hayır ya. Abi orayı yapamıyorum. Orası çok zor abi.
Orası geçilmez çünkü.
Geçilecek de ben geçeceğim. Sen demek ki ancak kolay.
Aha! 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 Hadi lan. <laughs>
Aa! Sen ancak kolayları yap Tolga. Ancak kolayları yap Tolga. <laughs>
Lan bak. Ah! Aha. Aha seni geçiyorum. Aha lan. <laughs> Oradan.
Aha aha. Aha.
Abi ben de oradan düşüyorum ya. Orası çok kötü.
Siktir be. Aşağısı geçiş yolu değilmiş.
E değil tabii abi, ne yapayım?
Belki aşağısı geçiş yolu, ne biliyorsun?
Değil değil, sen rahat ol. Lan şuradan girmese. Oha direkt basket oldum. Oha oha. Sen geçeceksin, ben sinirleneceğim ama.
Geçeceğim Tolga ya. Çok iyi oynuyorum. Oyun çok güzel.
Hayır düş düş. Hadi lan hadi lan hadi lan hadi lan.
İnşallah düşersin.
Abi yok. Bu bölüm. Aha. Vallahi geçeceğim. Hadi. Yes. Ya ha, ha. Ya kaldım yere bak ya.
<laughs>
Lanet olsun kaldığım yere ya. Hay Allah'ım.
Yok abi orayı imkansız. Nasıl geçeceğiz Tolga orayı? Oraya geçiş yok yani.
Vay abi. O büyük boşluğu geçtim, küçüğünde kaldım ya. Bak bak bak. <laughs>
Büyük boşluğu nasıl geçtin?
Abi bilmiyorum, atladı benimki bir şekilde. Abi şurada takla atmasa. La oha. Aha kaldım lan böyle. <laughs> Crash olmadım.
<laughs>
Abi anladım lan ben. Beni izler misin Buğra?
Tabii. Nasıl yani? Nasıl? Nasıl yani? Nasıl yani?
Abi yok, biz geri zekalıyız o yüzden.
Bir dakika, sen ne yaptın daha demin?
Abi orada hareket eden bir şey var, dikkat et.
Nerede?
Hemen orada.
Ha siktir!
Ya.
Oha, biz imkansızı mı başarmaya çalışıyormuşuz bu saat?
Evet aynen öyle yapıyorduk az önce. Abi şaka gibi ya. Hepsi senin yüzünden. Yemin ederim hepsi senin yüzünden.
Ya o zaman bu bölüme tekrar <laughs> başlayalım ya. Ya ilk ben geçtim orayı ya.
Hayatta. <laughs>
Ya bana ne?
Oha bu ne lan?
<laughs> Abi ya.
Oha bunlar sonrası hayvan gibi. Bu ne? Aha. Ya hayır ya. Oğlum burada bir olaylar var. Of. Hayda. Lan.
Aha. Hadi be.
Aha. Vallahi yapıyorum. Vallahi yapıyorum. Tamam şimdi. Hayır hayır. <laughs> Oğlum buraya gelsen sen bunu çok rahat yaparsın bence.
Dur Tolga dur.
Ay, İnanıyorum şunu.
Efendim? Ana ne be? Tolga geri gelir misin?
Burada değişik bir...
Şu bölümü geçmeye çalışıyorum bir saattir.
Ha, geliyorum. Geldim.
Yani.
Beni nasıl geçtin lan? Aa, adam vallahi geçti beni. <laughs> Abi bunu döndüreceksin. Bu dönüyor sürekli. O kadar tepeye çıkmayacaksın. <laughs> Çevir abi onu. Bunu çevireceksin bak. Çevir, çevir, çevir. Şimdi. Hadi. Hadi. Hadi lan. Aha. Ya. Ha, ha. Ya.
Ben bir bok anlamadım abi.
Abi bak bu şey dönüyor. Bu şeyi çevireceksin. Bu dönecek.
Tamam.
Ondan sonra açılıyor önün.
Anladım.
Aha başardım lan. Aha. Aha.
Başardım mı abiden?
Aha ne oluyor lan burada? Aha oha. Aha.
Oğlum bu nasıl bölüm ya? Böyle bölüm olamaz abi. Fizik kurallarına aykırı yaşıyoruz şu an.
Ona lan!
<laughs> Bilmiyorum, bu çok garip garip bir olay abi. Aha. Şimdi ne yapacağım abi burada? Hayda al işte ya. Anladım ben galiba. E tamam. Şimdi ne yapacağım? Ha. Oha bir dakika. Hop. Aha. Şu. Aa sen geçmişsin lan.
Geçtim tabi la.
Hayır yandım hayır. Hayır.
Ananı be.
Başaramayacaksın. Başaramayacaksın. Ya bu şey niye geri gidiyor ya?
Abi <laughs> çok saçma.
<laughs> Aa. Geçtin mi? Hayır. Hadi. Ya. Hayır.
Hayır.
<laughs>
Hadi be.
Hayır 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 hayır.
Az bir şey kaldı Tolga, az bir şey.
Hayır ya. Hadi. Hadi. Hadi.
Kafa attım ya.
Tamam hayır hadi. Hadi süper. Süper. Hayır hayır. Fuck. Ha süper süper. Süper süper. İleri ileri ileri. İleri ileri. Ha şimdi çaktırmadan geri. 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 Evet. Yes.
Ya ben de daha demin geçtim de işte düştüm sonra ya. Gerize.
Lan buraya geçemiyorum şimdi. Hay Allah'ım adam ben ne zaman geçersem geçiyor. Abi çok saçma bir şey. Aha. Aha. Hayır. Evet. Evet.
Lan!
Evet.
Lan! Ya! Hayır! <laughs> Çok başarılıydın ya.
<laughs>
Ulan Allah kahretsin ya.
Oha 8 dakika harcamışız şu bölüme ya.
3 salise 3. 3 salise.
Hop.
Allah kahretsin.
Hadi bakalım.
Biz zaten yeteri kadar nobuz. Bence zor bölümlerden oynasak bir tane bir dakika. Ben asiktir, ben yeşil olan mıymışım?
<laughs>
Abi ya. Abi ya. Şaka mı bu ya?
Hadi.
Demek ki.
Efendim?
Aa, geçemiyorum lan burayı. Ha. Lan. Aha.
Tolga.
Aha. Hop. Geçtim.
Sikeyim beynini ya. Bitirdin mi?
Oba. Hadi bekle. <laughs>
Ben sırt üstü, sen yüzüstü. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler.
Aynen.
Trials serisi hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi unutmayın. Tolga'nın bireysel ve grup kanallarını kanalın açıklama <laughs> videonun açıklama kısmında linklerini bulabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Bu medium bölümü de oynayalım. Medium olduğu için ve bölümü sonlandıralım.
Hadi oynayalım.
Oyun yalnız bağımlı yapıyor yani, şaka maka bu.
Ay benim gene FPS düştü şu an.
Hep hardları oynasak gene bahaneler başladı.
Aman aman vallahi FPS. Aha bak geri geldi. Hadi. Hadi.
Bana FPS düşü deyip özgüven verip sonra beni yenip özgüvenimi geri alıyorsun.
Tabii.
Aa, orası.
Lan geçemiyorum. Hadi. Hadi 60 FPS oldu lan. Hadi. Hadi lan. Hadi bir 60 FPS. Hadi.
Oh be!
Nasıl geçtin abi oraya?
Nasıl akıyorum ha. Bazen ben kendim anlamadığım başarıyorum böyle, anlamadan geçiyorum.
Ben geçeyim.
Gerçekten anlamıyorum yani.
Aa, aa, aa. Hay Allah'ım ya.
Woo!
Oha burası bayağı yıkıldı yalnız.
E?
Burası bayağı yıkıldı diyorum.
Allah'ım Tolga neredesin?
Hayır.
Tolga neredesin?
Ters dönme ya.
Tolga neredesin?
Ters dönme.
Tolga!
Ters dönme.
Ananı. Aha geçtim. Vallahi geçtim sana.
Hayır. Hayır. Hayır.
Aha.
Hayır. Burada araba falan aşağı düşüyor abi, bu ne?
As. Sen şimdi oraya göre esas.
Geçtim abi. <laughs> Bir şey mi var? Aa beni geçiyor. Hayır. Hayır. Hayır hayır hayır. Hayır.
Tolga gel buraya.
Hayır. Hayır. Hayır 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 hayır. Hadi hadi.
Tolga düşeceksin.
Hadi.
Tolga düşeceksin.
Lan evet düştüm. Ya hayır ya.
Yes!
Hayır.
Yes! <laughs>
Hayır. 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 Ya. Ya.
El dandik motoru mu kullanıyorsun Tolga olayı illa açıklar mısın?
Hayır. Hayır. Evet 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 evet.
Nasıl bu kadar başarılı? <laughs>
Opa. <laughs>
Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Aynen.
Kendinize iyi
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beni subscribe etmeyi unutmayın. Kendi kanalım için söylüyorum. Kaydettim çünkü.
Mr. Togo için diyor.
Ay bir puanla geçtim. Hadi görüşmek üzere. <laughs>
Görüşmek üzere.